Öncelikle hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Tekrardan arkadaşlar Dream League Soccer kariyerimize devam ediyoruz. Ödüllerimizi şöyle alalım. Tamam. Güzel. 73 lira abi çok fazla ya. Sezon pas almayı düşünüyordum. Fazlasıyla pahalıymış. Neyse şuradaki ödüllerimizi de alıyoruz. Paramız 423 oldu ve arkadaşlar ben bir oyuncu aldım. Ve bu arada büyük ihtimal İngiltere Kupası yetenek avcısı sesi oldu son bir şans. Hayır. Hayır hocam, hayır. Şimdi kulübüm dedik. Stadyum. Güzel. Oo abi çok şey. Olmaz. Neyse. Konaklama, sağlık. Tamam, böyle iyi abi. Şimdi biz birinci sıradayız. Şu anda Küresel Mücadele Kupası grup maçı diyor. Oo abi Udinese, Porto, Villarreal var. Çok zorlu rakipler var. Bronz kupa falan derken aynen böyle devam ediyoruz. Haydi bakalım. Rakibimiz arkadaşlar şu anda. Bu arada arkadaşlar bir tane transfer yaptım. O transferimizde adı Nispet diye bir transfer. Adı oyuncumuzun Kevin Nispet. Arada bir hazırlık maçı yapıyorum. Gerçekten çok çok iyi oynuyor. Oynayış tarzını çok çok beğeniyorum. Kevin Nispet adı. Aşağı bakan koçlar diyor. Kullan dedik. Hakan'ı yükselttik. Güzel oldu. 81 oldu Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ımız 87 oldu. 81 oldu pardon. Haydi bakalım böyle başlayalım arkadaşlar. Böyle iyi zaten. Şimdi biz arkadaşlar direkt maça doğru şöyle yavaştan geçelim. Rakibimiz Udinese. Küresel Mücadele Kupası grup maçı saat 1'de. Haydi bakalım arkadaşlar, maça başlıyoruz. Burada da bir galibiyet gelirsek, galibiyet alsak 4'te 4 oluyor. Hakan.
Avenstian. Bir pas geldi Kennedy. Çekti Kennedy. Kennedy bir çalım. Orta alanı gördük Hakan. Bir pas Bassi. Bassi'den Mick Woman. Mick Woman kaçan birisini gördük. Mükemmel gördük şimdi Fisher. Fisher'ın ortası geldi. Bir kafa gelmedi. Olmadı şimdi Bassi. Bassi'nin pası Hakan. Hakan. Verdik. Bassi'ye geçmedi. Büyük bir basit bir top kaybı yaptık orada. Şimdi Deulofeu. Aldık topu. Verdik şimdi ileriye doğru Nisbet. Nisbet. İyi bir oyuncudur. Nisbet verdi. Wells. Wells bir çalım Wells. Aşağıya doğru bir orta. Coman. Bir orta geldi. Nisbet vuruyor kaleci. Nisbet vuruyor, kaleci tuttu. Şimdi Hakan. Orta kafa gol gelir mi Hakan? Şimdi bir kafa geldi. Geçmedi. Bir vuruş daha, bir vuruş. Hocam nasıl offside? Evet, offside bayrağı da böylelikle bu şekilde havada oluyor. Şimdi bir pas daha geldi şimdi Wells. Wells gidiyor Wells. Wells çekti Wells. Araya doğru Nisbet'in olduğu yere. Nisbet. Nisbet bir çalım. Nisbet vurdu ve gol geliyor. KEVİN Nisbet. KEVİN Nisbet attı. 1-0 öndeyiz. Çok güzel hareketler. Bir vuruş ve gol geldi KEVİN Nisbet. 1-0 öndeyiz. Kupa maçında 1-0 öndeyiz. Şimdi Hakan gidiyor. Hakan aldı. Verdi pasını şimdi. Nisbet. Nisbet'in pası araya mükemmel. Şimdi Wells. Wells gidiyor. Wells. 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 2-0. Wells 2-0 yapıyor. Gol bu şekilde gelmişti. 2-0 oldu şimdi Hakan. Hakan'ın pası Wells. Wells'in pası yukarıya mükemmel Nisbet. Nisbet'in pası adı Wells. Araya çok güzel gördü şimdi Mick Woman. Mick Woman'ın ortası. Nisbet ne yapıyorsun? Son anda. Kaleci mi tuttu dışarı mı? Mükemmel geldik. Mick Woman'ın ortası. İşte böyle KEVİN Nisbet. Top direği yalıyor adeta KEVİN Nisbet'in vuruşunda. Moinik. Wells prese gitti. Benkovic. Yerden bir pas. Top bizde. Mick Woman. Yukarıyı gördük. Mükemmel. Şimdi KEVİN Nisbet. Verdik pas yukarıya. Kennedy. Kennedy'nin pası. Nisbet. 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 Çok kötü vuruyor topa. Olmadı. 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 Güzel de düşünmüştü ama maalesef top kaleyi bulmadı. KEVİN Nisbet'in vuruşunda. İleriye doğru bir vuruş. Orada Beto gidiyor. Beto. Aldık topu. Çekmek mükemmel gördük yukarı ama hoca ilk yarıya bitiriyor.
2-0 öndeyiz. Şimdi arkadaşlar ikinci yarıya geçelim. Haydi bakalım şöyle de ikinci yarıdayız. Haydi bakalım.
Can they stay in control for the next 45 minutes?
Molina. Molina gidiyor. Aldık. Mükemmel bir şekilde verdik. Nisbet. Ah be hocam hocam. Aslan araya girdi. Araya girdik bize Boyes. Boyes'in pası Kennedy. Kennedy araya verdi. Geçmedi. Hakan koşuyor. Hakan kapatır mı orayı? Kennedy, Nisbet. Aldı verdi şimdi Wells. Wells gidiyor Wells. Wells bir çalım. Wells bir çalım daha. Mükemmelsin Wells. Arayı gördü, mükemmel gördü ama olmadı. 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 Bir kez daha Hakan. Yerden bir pas. Nisbet. KEVİN Nisbet. Kennedy. Kennedy tersi gördük. Bassi.
Back towards the centre.
Bir pas daha Wells. Bir pas daha. Nisbet. Bir kafa, mükemmel bir gol. Mükemmel ötesi bir gol. KEVİN Nisbet. Harika bir kafa vuruşu. Çok güzel bir kafa vuruşu. KEVİN Nisbet 3-0 3. 3-0. Bir oyuncumuzu da böylelikle değiştirdik. Dakikalar 65'te. Kapatalım orayı. Bravo taş bizim hocam, bravo.
Players then warming up on the touchline, but is it time for a change?
Avenstan.
It's been evenly matched in terms of possession.
Haydi bakalım nereye verelim.
No yellow card so far. Let's hope it stays that way.
Şuraya verdik. Boyes.
What a well-timed tackle.
Topu kaptırdık.
The shot's on.
Bir vuruş geldi. Top kornere çıkıyor.
Time for a fresh pair of legs here then.
Ve oyuncu değiştiriyorlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada geliyorlar. Top direkten döndü. Şimdi uzaklaştırdı Kennedy. Kennedy'nin pası uzağa doğru Hakan. Bir pas daha geldi şimdi Fischer. Fischer gidiyor, verdi pasını Gogic. Gogic yerden mükemmel verdi şimdi Wells. Ara pası Wells. Orta. Mükemmel bir orta ama geçmedi. Geçmedi, olmadı. Molina.
They're going to try and break.
Molina KEVİN Nisbet aldı. Verdi pasını Wells. Wells bir çalım. Wells bir iki çalım daha. Wells. Wells bir çalım daha ve o hocam. Hocam bu ne? Hocam kırmızıydı.
Card of the day, and
Bu arada Wells çıkıyor. King giriyor. Tolga Arslan.
fresh player to enter the fray.
Güzel. Haydi bakalım ilk gol gelir mi be? Hakan Çalhanoğlu'dan mı geliyor ilk gol? Free kick golümüz. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu kaleci. Mükemmel kurtardı kaleci.
Çok güzel bir kurtarış geliyor. Şimdi Hakan. Orta kafa gol. İyi orta gol getirir. Bir kafa, bir vuruş. Top üstten dışarıya çıkıyor. Mick Tenry.
Let's see how close that one was to going in.
Ve artı 7 mi verildi hocam, yoksa ben mi yanlış gördüm? Ve bu arada aldı. King gidiyor. King, King, King. Oyuna yeni girdi. Atarım diyor Chris Kane. 4 oldu, 4. 4 oldu.
We're into time added on now.
Bu arada cidden artı 7 verilmiş. Yerden bir pas Keane. Keane gidiyor Keane. Haydi Keane. Keane bir çalım. Keane mükemmel bir çalım. Keane gidiyor. Keane Benkovic'i geçemedi orada. Biraz bekledi sanki. Bu arada aldık şimdi. Bir pas daha KEVİN NİSBET. Yerden bir pas ki hocam.
Climbing today for the winning team.
Hocam gole gidiyoruz hocam. Ve Udinese'i 4-0 mağlup ediyoruz deplasmanda. Şöyle bir açalım hocam interneti. 4-0 mağlup ediyoruz Udinese'i deplasmanda. Güzeldi. Yani güzel bir maçtı. Genel olarak maçın adamı KEVİN NİSBET. Devam et dedik. Paramızı aldık. 41 liramızı alıyoruz. Haydi bakalım. Ödülü al dedik. 15 lira bir kariyer maçı kazan diyor. Haydi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Transferler burada ne diyor? Heyecanı, bunlar bizim için değil. Haydi bakalım. Şimdi Estoril ile bir maçımız daha var. Haydi bakalım, o maça da direkt geçelim arkadaşlar. Lideriz. Stoper şöyle bir değişiklikler yapacağım. Ya aşağı bakan oyuncumuz yok ama stoper falan çıkarmama da gerek yok. Bir forvet alayım abi. Keane girsin. Nispet sen çık kanka. Başka bir de Gogic girsin. Kennedy çıksın. Haydi bakalım, böyle maça başlayacağız arkadaşlar. Aynen. Böyle maça başlayalım. Esentepe Spor Estoril maçı. Haydi bakalım, evimizde lig maçındayız yine. Bu sefer de öğlen oynuyoruz maçı. Kendi evimizdeyiz. Lideriz. Sakince oynarsak her türlü alırız.
Will this game go?
Wells vurdu, top direkten döndü. Wells vurdu, top direkten döndü. Şimdi Kane, kaptırdık. Bir anda bekledim. Wells'in vuruşunda top direkten döndü. Mükemmel bir vuruş. Şimdi Gogic. Orta geldi. Wells bir kafa, kaleci. Maça mükemmel başladı. Wells maça mükemmel başladı. Şimdi Hakan. Bir orta Gogic, bir kafa. Çok kötü bir orta geldi. Çok kötü bir organizasyon. Şimdi Figueiro. Uzaklara doğru vurdu. Gogic aldı, yerden verdi şimdi Chris Kane. Kane çekti ama araya giren Xavier. Bamba araya girdik, orada verdik şimdi. Şimdi Kane. Kane gidiyor. Kane'in pası yerden. Wells. Wells. At onu Wells. Top dışarıya çıkıyor. Güzel de vurmuştu ama Wells. Şans yanında değil Wells'in. Maça çok etkili başladık. Çok. Kane. Kane gidiyor. Kane yine uzaklardan denedi. Kaleci Figueiro. Figueiro yerden verdi şimdi. Afriko. William. William'ın pası orta alana doğru Geraldes. Geraldes gidiyor. Alabilirsek çok iyi olur. Jogozinho. Hocam omuz da ama ya. Yapma be. Serbest vuruş kullandılar. Bir kafa geldi. Aman aman dikkat edelim. Böyle yerlerde. Of. Hayır be. Abi topa kayacaktım. Sarı mı? Tamam hocam. Kırmızı değil. Çok iyi. Ama cidden topa kayacak. Topa mı? Topa mı hocam? Hocam topa gibi. Hocam topa gibi. Yok, topa değilmiş. Ben bir an topa sandım. Pardon. Kullandılar. Bir orta geldi. Aman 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 aman. Gol geliyor. 1-0 öndeler.
Defender is on the ball.
Terse bir top. Xavier. Verdik şimdi Gogic. Gogic'in pası. Keane. Keane, bravo Keane. Keane yapma Keane. Keane yapma. Keane aldı. Bravo Keane. Yukarısı bomboş. Haydi Wells. Keane'i gördü. Keane ve gol. 1-1. Ben bitti demeden bitmez diyor Wells'le Keane ikilisi. Bravo. 1-1.
Biz bitti demeden bitmez diyor. Hocam bu ne, kendilerini yere atıyorlar bunlar mama. Böyle bir şey yok. Bir orta geldi. Bir kafa top bizde. Geraldes kapatmamız lazım aman. Bravo. Şelender. Verdi. Fischer mükemmel gördük. Ama Afriko orada araya girdi. Jogozinho aldık şimdi. Aldığımız topu kaptırmayalım. Wells. Yerden bir pas. Keane yukarıya mükemmel gördü Keane. Bravo Keane. Mick Woman. Orta. Keane. Kafa vuruşu. Kornere gidiyor top. Chris Kane bu maçta gerçekten gerçekten çok çalışıyor. Kaleci son anda tokatladı. Şimdi Hakan. Hakan'ın ortası. Gogic bir kafa. Top üstten dışarıya çıkıyor. Bu arada artı 2 verildi. Haydi bakalım Figueiro. Verdi pasını. William ve büyük ihtimal ilk yarı bitecek. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı 1-1 bitti. Kazanmamız gereken bir maç. Kazanmamız gereken bir maç. Haydi bakalım devam ediyoruz. Şimdi ikinci yarıdayız. Oyuncu değişiklikleriyle ikinci yarıya başladılar.
Then the managers have had a chance to have a word with their
Goamba aldı şimdi Hakan. Hakan'ın pası yukarıya Keane. Chris Kane gidiyor. Chris Kane. Chris Kane'in pası yerden. Wells. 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 Wells top dışarıda. Top direği yaladı adeta Wells. Şimdi bir vuruş daha geldi. Şimdi Kane. Kane yine aldı. Kane gidiyor. Kane'in pası Wells. Wells. Wells ne yapıyorsun? Wells. Wells ne yapıyorsun? Güzel geliyoruz ama bir türlü o pozisyonları gole çeviremiyoruz. Bitirici bir forvete ihtiyacımız var.
It's with the striker.
Kapatalım. Bravo, taç bizim. Bu arada Gogic çıkıyor. Sarısı var. Kennedy giriyor. Onun yerine oyuna, haydi bakalım.
Players then warming up on the touchline.
Uzağa bir pas şimdi Keane aldı. Keane gidiyor. Bravo Keane. Orta alanı gördü bu arada. Şimdi Wells. At bunu Wells. Wells bir çalım. Wells. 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 Wells atıyor. Nahki Wells. Beni oyuna sokacağım diyor. Ben her türlü atarım hocam diyor. Çok güzel bir gol. Oradaki yine çok güzel gördüm. Şöyle önümü boşaltmak istemedim. Çektim, vurdum ve gol geliyor. Nahki Wells 2-1 oldu, 2-1. Fonte aldı gidiyor. Hocam ya bence Keane'de bir sıkıntı var. Ya yani doğru bir karar.
No arguments there from the player.
Yani Keane çok sert alıyor çünkü.
Top bize kaldı.
Well intercepted.
Bassi. Kennedy'nin pası şimdi Keane'e doğru. Keane'in pası yerden geçmedi. Afriko aldı. Ferraresi. Bak hocam.
That's a rash challenge there.
Ya Keane niye böyle yapıyorsun ya? Yapma Keane ya. Abi çok sert dalıyor Keane ya.
They have the ball again.
Yani kırmızı yer yiyecek diye korkuyorum. Ferraresi bir pas daha geldi. Bir çalım denemesi bu arada büyük bir hata Xavier.
That's a dangerous area to lose. The referee has to do something about it.
Yapmam lazımdı. Çünkü dışa çevirip gol girerdim.
That was a dreadful challenge.
Yani yapmam lazımdı cidden.
Oh, it's a straight red. He's off. This looks like he's injured here.
Başka sol bekimiz yok. Yapmam lazımdı hocam. Yapmam lazımdı. Bu arada Nahki Wells de çıkıyor. KEVİN NİSBET giriyor. Benim adamım girdi. Bu arada bir orta. Kafa kapatalım Hakan. Vur onu Hakan. Ah be. Ferraresi. Aldı. Araya girdi. KEVİN NİSBET verdi pası Keane. Keane gidiyor Keane. Keane'in pası yerden Nisbet.
It's with the striker now.
Nisbet'in pası Hakan. Ters kanat bomboş. Şimdi Mick Woman. Mick Woman. Çekti Mick Woman. Tersi gördük ama. Olmadı. Olmuyor. Olmuyor. Gomez. Araya girdik yine. Bir pas daha geldi. Nisbet. Nisbet'in pası Keane. Keane. Keane'in pası Nisbet. Nisbet'in pası Keane. Nisbet Keane. Keane Nisbet. Bunlar nasıl bir ikili? Bunlar nasıl bir ikili? 3-1 oldu. 3-1.
Time for a fresh pair of legs here then.
Mick Woman da çıkıyor. Evan Anderson giriyor oyuna. 3 oyuncu değişiklik hakkımızda böyle doldurmuş olduk. Haydi bakalım Franco. Girdi kaleye Hakan'la. Şimdi Keane gidiyor.
Finds his teammate.
Keane yine Keane. Aşağısı bomboş, orayı gördük. KEVİN NİSBET. Nisbet uzaklardan denedik.
And he shoots.
Son anda kaleci. KEVİN NİSBET bu sporu yapıyor. Şimdi Hakan.
And that's into the box.
Hakan Kennedy. Çok üstten bir kafa vuruşu geldi. Bu arada artı 7 verildi. Son bir atağa giriyoruz artık.
Determined opposition in search of more goals.
Figueiro. Figueiro vurdu ileriye doğru ve maç bitiyor mu artık hocam?
Oh, determined challenge there.
Hocam bitsin hocam. Hocam bitir hocam. Ve maç. Hocam bitmiyor mu hocam? Hocam bitir hocam.
Pulls the trigger.
Hocam maçı bitirmiyor. Top out'a çıktı ve maç da bu şekilde bitiyor arkadaşlar.
Wide of the mark for the player. Just what we wanted to see.
3-1 kazanıyoruz. Estoril'di galiba büyük ihtimal. Aynen Estoril. Aynen Estoril karşısında 3-1 kazanıyoruz. Maçın adamı Chris Kane'le alaka abi. Kane fazla bir şey yapamadı ki.
Yo, 2 gol bir asist yapmış bu arada. Aynen. Maçın adamı Keane oluyor. Devam et dedik. Paramızı da aldık. 28 lira toplamda. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar sol bekimiz kırmızı kart görmüştü. Yerine stoper koyacağız. Şöyle Graham girsin abi. Haydi bakalım. Böyle başladık. Transferler abi buradan oluyor. Ben bu çünkü burada bilmiyorum. Ajan diyor. Kullan diyor. Bu ne? Kendisi mi aldı abi? Kim geldi abi?
This big spending team have acquired a new super.
Backward. Oo, güzel 60'lık. Sol bekimiz yoktu hocam. Güzeldir, güzel. Güzeldir, bir bakmamız lazım. Ya hayır be, sağ bekmiş. Hayır hayır hayır. Neyse sağ beke de koyarız hocam. Hiç sıkıntı değil. Hiç sorun yok. Kalecimizi böyle yükseldi hocam. Haydi bakalım. Yükselttiğimize göre videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine her zamanki gibi Dream League Soccer videosuyla olacağım. Sonra da arkadaşlar Cyberfoot'un ikinci sezon bölümüyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.